Evet, şimdi overlock makinamda iki tane ipimi değiştirdim. Şimdi iki, iki ipimi de sizle beraber nasıl değiştireceğimi göstereceğim. Daha önceki videolarımda da overlockla ilgili ip değiştirme ile ilgili videom bulunmakta. Kanalımda Nur'un Dikiş Evi olarak YouTube kanalımda onu da izleyerek bakabilirsiniz. Şimdi ipimi değiştiriyorum. Evet, bakın şimdi bu ipi değiştiriyorum. İpimi buradan kesiyorum. İpimin ucu burada kalıyor. Hemen bu ipi yerinden alıyorum. Değiştireceğim ipimi yerine yerleştiriyorum. İp değiştirmekte overlock'ta çok zor bir işlev değil. Aslında öbür takarken de çok karışık değil. Karışık gibi geliyor ama insana. Şimdi hemen buranın ucunu bakın şöyle birlikte şöyle çok küçük bir şekilde düğüm yapıyorum. Evet, bakın küçücük incecik bir kere çektim. Küçük bir düğüm yaptım. Fakat düğümü yaptıktan sonra kalan yerimi şöyle o fazlalığımı küçültüyorum. Bakın çok küçültüyorum. Hiç kalmaksızın ve bırakıyorum. Şimdi makinamın kapağını da açık bırakıyorum. Neden? İpim geçerken çok dikkatli hareket edip gelip gelmediğini düzgün de takip edeceğim. Şimdi hemen makinemi çalıştıracağım. Şimdi bakın ipimi hazırda tuttuğum için ipimi elimle hafif, makinamı çok hafif bir şekilde, çok hızlı değil, hızlı bir şekilde değil. Bakın ipin geldiğini takip ediyorum. Düğmem, evet düğüm yerim geçti ve gördüğünüz gibi atladı. Burada zaten hemen düğüm yerini gösteriyor. Bakın şurası. Düğüm yerini atladı ve bu şekilde ipinizi rahatlıkla geçirebilirsiniz. Evet, Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere çok basit bir şekilde overlock'ta iplik geçirmeyi gösterdim. İpliklerinizi tek tek uğraşmadan hepsini küçücük bir düğüm yaparak bu şekilde ve çok dikkatli bir şekilde iğnelere geldiği zaman, yalnız iğnelerden geçmeyebilir. İğnelere geldiğinde iğneleri kendiniz geçirebilirsiniz. Yani yukarı kısımdan aşağıya kadar gelebilir ama iğneden geçmeyebilir. Sadece iğne kısmında takılırsanız iğne yerlerinde sizler geçirme yapabilirsiniz. Ve overlock'ınızı çok yavaş bir şekilde böyle bakarak düğümlerine ayarlayıp ondan sonra kumaşınızı koyup işleminize devam edebilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'nde YouTube kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. Benimle bu videoda karşılaşan arkadaşım dört yüz aşkın videomla evinizde oturduğunuz yerden siz de dikiş öğrenebilirsiniz. Instagram ve Facebook adreslerimden de bana ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olmayı unutmayın.